Ablacığım, akşam çok işimiz var. Hadi gel iş bölümü yapalım. Sen şimdi alışverişe çık, ben de Turkcell'e gideyim. Faturamı ödeyeceğim, internet paketimi yenileyeceğim. Ha bir de şu hoparlöre bakarım.
Paket yenilemeye Turkcell'e. İyi hadi bakalım. Ablacığım ne yaptın, hallettin mi Turkcell'deki işini?
İnternet paketini yeniledim ama ev internetini unutmuşum. Sen Zeynep'i okuldan alabilir misin?
Alırım tabii.
Kolay gelsin. Ah! Teyze! Teyzeciğim! Hı?
Yorulduk ama bütün işleri hallettik değil mi?
Benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Bütün işleri Turkcell uygulamasından hallettiğini mi?
Yenilenen Turkcell uygulamasıyla şimdi her şey çok kolay. Fatura ödemeden paket yenilemeye, teknoloji alışverişinden süper online ev interneti işlemlerine. Turkcell'de yapabileceğin ne varsa Turkcell uygulamasında. Sen de bu kolaylıkla tanış.
Dünyalar senin olsun.